Deizm diye yeni bir din ortaya çıkarttılar. Deizm. Hocam bu da bir din midir? Evet dindir. Evet bir güç olduğuna iman ediyor Star Wars karakterleri gibi. Onlardan bir adım daha ileri gitmiş. Gücün Allah'tan olduğuna da iman ediyor. Bir ilah olduğuna da iman ediyor. Yaratıcının o olduğuna da iman etmiş. Bakın deistler yaratıcının o olduğuna iman ediyor. Dünyayı ve kainatı ve evreni bir yaratıcı var. Biz ateistler gibi değiliz. Parmaklarımızı gözümüze sokmadık diyorlar. Ama problem nerede? Problem yaratmış ama hiçbir emir vermemiş. Hiçbir kitap göndermemiş. Hiçbir bağlayıcılığı yok. Ne peygamber göndermiş, ne kitap göndermiş, ne ahiret var, ne hesap var, ne mizan var diyorlar. Deizmdeki en büyük handikap bu. Ateist baştan inkar ediyor. Zaten üzerinde düşünmesine gerek yok. Hiçbir şey yok diyor. Hepsi yalan. Vur patlasın, çal oynasın. Zina, içki, kumar, faiz hepsi helal. Ateistin mantığı bu. Sıkıştığım zaman yalan söylemek helal. İftira etmek helal. Hepsi helal. Çünkü ateist hiçbir kutsalı yok, sınırı yok. Deistse Allah'ın yarattığına inanıyor ama kuralları olduğuna inanmıyor. Ya bu çok daha sakat bir mantık değil midir? Bu nasıl bir Allah ki kocaman kocaman bir evreni var etmiş, her şeyi bir kurala bağlamış ama yarattığı kullarına karışmayacak. Böyle ilah olur mu? Rab demiyor mu kendisine Rab? Rab ne demek? Hüküm koyan, terbiye eden demek. Bir insanın başka bir insanı terbiye edebilmesi için kurallar koyması lazım. Bir tekvando kursuna gittiğin zaman tekvando hocan sana der ki geldiğin zaman buraya girer girmez oradaki bayrağa selam vereceksin. Buranın kuralıdır. Sonra geleceksin hocana selam vereceksin. Sonra sıraya gireceksin. Ben verdiğim her komutla beraber sen yumruk atacaksın. Her komutla beraber tekme atacaksın. Bakın bu bir basit bir tekvando kursundaki kurallar bütünü. Tekvando kursunda bile 50 kişilik kıytırık bir kursta bile kurallar var. Belirlenmiş kurallar var. İnsanların koyduğu kurallar. Kainatı yaratan ve bir nizam veren Allah. Gezegenlerin birbirine çarpmasını engelleyen Allah kurallar koymayacak mı? İnsanı yaratacak, meleği yaratacak, hayvanı yaratacak ve kural koymayacak. Böyle bir ilah olabilir mi? Bugün deizmin düştüğü en büyük problem. Çok çok meşhur bir rap şarkıcısı. Evvelce Müslüman idi. Bu adam deist olduğunu ilan etti. Kendisine yazılan mesajlardan sonra hayır benim bir inancım, dini inancım yok dedi. Bu ne demektir? Deistim, muhtemelen Allah'a inanıyor. Yoksa ateistim derdi. Sagopa Kajmer. Çok meşhur bir rapçi bu. Evvelce Müslüman, 5 vakit namaz kılan. 2 tane videosunu attılar, namaz hakkında bir konuşma yapıyor. Çok keyifli, çok mutlu, huzur buluyor bundan. Ama bu adam YouTube'a bir giriyor. YouTube biliyorsunuz çok geniş bir hazine. İçeride mayın tarlaları da var, cennet bahçeleri de var. %50 şansın var. Ya reformist hocalara ve sahte peygamberlere rast geleceksin ya da 14 asırlık İslam'ı anlatan, Kur'an ve sünneti tahrif olmamış şeklini menfaatsiz bir şekilde aktaran hocalara denk geleceksin. %50 şans var. Ya o ya bu taraf. Bu adam kime denk geliyor? Bu Sagopa Kajmer denilen vatandaş sahte peygamber Edip Yüksel'e denk geliyor.
Beterin beteri, reformist hocaya denk gelsen yine düzeltebilirsin. Adam gide gide sahte peygamberi bulmuş ya. Bundan önceki peygamber kimmiş? Reşat Halife. Bu peygamberler hep Amerika'dan çıkar, dikkat edin. Ne kadar sahte peygamber varsa Amerika ile bağlantısı vardır. Kökü oraya dayanır. Gitmiş YouTube'dan araştırma yaparken o sohbet bu sohbet bir bakmış Edip Yüksel. Aa, yeni bir peygamber çıkmış ya. Sakalsız falan. Relax bir adam. Ona küfrediyor, buna küfrediyor, peygamberi aşağılıyor. Sahabileri aşağılıyor. Kur'an'ı bize getiren sahabilerin hepsinin yalancı olduğunu söylüyor. Kur'an ayetleri eksiktir diyor. Sallıyor. Amerika'dan Türkiye'ye gelemeyen bir adam. Neden gelemediğini o bilir. Gelemiyor. Ve bu adama denk geliyor ve en sonunda deist olduğunu ilan ediyor. Bu kişi, bu evveli Müslüman olan vatandaşımız bir saat benimle konuşsaydı baş başa teke tek bir saat. Bu adam deist olmazdı. Ne olurdu biliyor musun? İslam davetçisi olurdu. Bir saat. Sadece yüzüme bakacak, suallerini soracak, cevaplarını alacak. Sıfır menfaat, sıfır beklenti, sıfır istek. Sadece Allah rızası için bir saat görüşebileceği bir adam. Menfaatsiz hizmet yapan çok nadir insanlardan bir tanesi. Böyle bir adamı buldun. Bir saat konuş, aklındaki bütün putlar yıkılıp gidecektir. Ve yerleri ve gökleri yaratan ilahın kurallarını anlamaya başlayacaksındır. Hepsini delilleriyle ispat edebilirdik. Fakat bu adam gitti sahte peygamberi tercih etti. Bizi tercih etmedi. Bizi tercih etseydi bir İslam davetçisi olurdu ve peşinden yüz binleri Allah ve Resulüne sürüklerdi. Ama böyle yapmadı. Biz bu vatandaşımız için tekrardan hidayeti için dua edelim. Allahü Teala onu ayrıldığı hak din olan İslam'a geri döndürsün. Amin ya mu'in. Reddettiği peygambere ümmet etsin. Kurallarını reddettiği Allah'a kul etsin. Ve gözlerindeki perdeyi kaldırsın. Nefsine parmaklarını gözlerine sokma durumuna tiksinti versin. Şu anda güneşe bakıyor. O kişi güneşe bakıyor ama şöyle bakıyor. Güneş var diyorlar. Bu kadar kitap, bu kadar İslam alimi, bu kadar hoca güneş var diyor. Ama hayır, ben güneş falan görmüyorum. Mübarek, çek şu parmaklarını gözünden. Parmaklarını gözüne sokmuşsun ve diyorsun ki güneş yok. Parmaklarını gözlerinden çektiğin anda o güneşi göreceksin. Benim yapacağım tek şey kollarından tutmak ve parmaklarını gözlerinden çekmek. Göz kapaklarını kaldırdığın anda güneşi apaçık bir şekilde göreceksin. Tıpkı rüzgarın hareketini gördüğün gibi, rüzgarın estirdiği nesneleri gördüğün gibi. Tıpkı ruhun hareket ettiği bedenleri ve dili gördüğün gibi. Bakın 10-15 dakikada size bir şeyler anlatıyorum. Bunu ruhum hareket ettiriyor. Aklım bilgileri toparlıyor. Kalbim bunu söyleme isteği içinde. Ruhum da izin veriyor. Allah da tamam izin verdim, vaaz verebilirsin diyor. Bütün bunlar bir araya gelince bir enerjiyle size Allah'ın dinini anlatabiliyorum. Allah kestiği anda, ruha emir verdiği anda, badem bu kadar dediği anda tak hemen dilim kesilir, düşer kalırım.
İzni bitirmiş demektir. O izin verdiği müddetçe bir şeyler yapabiliriz. İzin vermezse olmaz kardeşler. İşte o Allah'tır. Gökleri ve yeri sadece ve sadece o yaratmıştır ve yanına hiçbir ortak addetmez.